Kanka oyunda kıyım yaptı orospu.
Bitti beyler, bitti bulamadı.
Tamam, kıyım yaptı. Herkesi öldürmüş. Bana en son Bates'in yazıyor Steam'den.
Kim?
Amına sikeyim.
Kim?
Oyunda adam bırak. Ne kim amına koyayım sen?
Ben sana Bates'i falan yazmadım ki.
Lan mal mısın? Kafayı mı yedin amına koyayım sen? Oyunda adam bırakmadın, sonra bana Bates'in yazıyorsun.
Teddy amına kodumun adamı.
Oğlum seni sikerim, ben sana hiçbir şey yazmadım.
Ne demek yazma? Oğlum önümde ya, al işte önüm Bates'in yazıyor amına koyayım. Oyun bitti öyle var amına koyayım.
Hacı o başka CyberRulz seni trollüyor enayi.
Ananı sikerim, nasıl yani?
Oğlum Bates'in yazacağına skinlerini isteseydin ya, kim o?
Oğlum bu kim amına koyayım? Teddy ben yazdım. Sen kimsin oğlum?
Oğlum Revina yazmış. Ben de baktım arkadaşlarımdan. Revina ismini CyberRulz yapmış yazmış amına koyayım.
Revina Allah belanı versin ya senin Revina. Oğlum katili bulmuşum zaten, kendimce bulmuşum. Amını siktiğim ya. Senin taklidini yapıp bana Dilara'ya yönlendirmiş o aptal orospu.
Oğlum Kaan beyler, Kaan abi, Allah aşkına
Bir şey söyleyeceğim. Ben bir konuya değinebilir miyim?
Bir şey diyeceğim, bir dakika bir dakika. Chatten biri baiterlık yapıp Teddy'yi mi kandırdı?
Evet.
Vay mal vay. Oğlum senin var ya skinlerini falan çalarlar ha ben CyberRulz'um deyip.
Ya kanka ama
Gerizekalı amına koyayım.
Fotoğrafını ben
oğlum hangisi sensin kanka? Alo. Baksana oğlum.
Şey Zeyno diyorum, maskar. Maskarla Dilara'nın. Maskara Dilara'yı
Oğlum çocuk baya ben amına koyayım. Ben de böyle yazarım.
Yakaladın.
Oğlum ben bir dakika bir dakika, ben Taha'yı falan nereden öldürdüm biliyor musunuz? Gelin benimle.
Nereden öldürdün beni amına
Gel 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 gel. Ben ilk gün hiçbir yere gitmedim arkadaşlar. Ben ilk gün hiçbir yere gitmedim. Bu pencere açıktı. Ben de buradaydım. Bak buradan bıçağı bir koydum. Laps daha satır gider.
Senin amına koyayım ben ya. Kanka bana denk gelir.
Sen de orada.
Anladın mı?
Burada.
Ne?
Bu bana denk gelir mesela.
Ulan ben nereden öldüm diyorum ya.
Oğlum senin de...
Yedim, önüme doğru düştü.
Lan şuradan geldim, bıçağı taktım.